Şifresiz Wi-Fi olsam da bağlanmam artık sana. Hayırlı cumalar.
Zor geliyorsa yaşam, Allah'a sığın paşam. Hayırlı cumalar.
Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Hayırlı cumalar.
Bir milletin asıl gücü topu, tüfeği, tankı değildir. Bir milletin asıl gücü imanlı ve inançlı gençliğidir. Hayırlı cumalar.
Diz çöktüğümüzü görmek isteyen camiye gelsin. Hayırlı cumalar.
Dünyadan uzak, Mevla'ya yakın. Cuma'ya geç kalma sakın. Hayırlı cumalar.
Hayat iman ve cihattır. Bu iki değere kimler sahipse zaferi onlar kazanırlar. Hayırlı cumalar.
Yeni nesil nereye gidiyor diye soruyorlar. Camiye gidiyoruz. Hayırlı cumalar.
Benim istediğimi Allah istemiyorsa konu kapanmıştır. Hayırlı cumalar.